Nasılsınız? İyi misiniz? Merhabalar başkanım, Allah'a şükür. Sizler nedir, ne var ne yok? Nasıl çocuk, iyi mi?
Murat Bey nasılsın?
Yani her geçen günde Altınova daha güzel bir hal alıyor. Burada rahmetli Ahmet Başkanımızı anıyoruz, Genel Başkanımızı anıyoruz ve tüm meclis üyelerimizi, tüm çalışan arkadaşlarımızı, bugün mevcut devam eden de dahil olmak üzere hepsine teşekkür ediyoruz. İnşallah Altınova daha önce de ilk başlarken söylediğimiz gibi hem Türkiye'de hem dünyada tanınan bir marka şehir haline gelecek dedik. Gelmek üzere yolda devam ediyoruz ama epey bir mesafe kat ettik. Altınova'da koyulan her taşta, her tuğlada, her harçta sizlerin de emeği var. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Haklarınızı helal edin diyorum o konuda. İnşallah bundan sonraki süreçte de daha güzel bir Altınova için hep beraber sizlerle beraber el ele çalışmış olacağız. Evet.
Evet, teşekkür ederim.
Bize bu akşamı sunan değerli belediye başkanımız Metin Oral'a çok teşekkür ediyorum yani. Ben belediyenin ilk kurucularındanım. 87 yılında kurulduk biz. 22 sene Ereğli Belediyesi'nde çalıştım. 14 sene de Altınova Belediyesi'nde çalıştım yani. Buradaki halka hizmet vermekten mutlu olduk yani. Çok güzel günlerimiz geçti. 2009'da ben buraya geldiğimde, şimdi 2023'te Altınova tanınamayacak tam bir altın şehir oldu yani. Hani başkanımızı kutluyorum yani bu başarılarından dolayı. Onun sayesinde bir ustalık devresi de yaşadık biz yani. Ben zabıta amiri olarak görev yaptım ama zabıta biliyorsunuz zor bir görevdir yani. Hani alnımızın akıyla bu görevi yaptık. Emekli olduk. Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel düşünülmüş bir şey. Hani belediyede hizmet edip Altınova'ya hizmet eden insanları burada toplamak, bir araya getirmek, onlara plaket çok güzel düşünülmüş. Hani emekli oldular, gittiler artık. Bunu düşünmek çok büyük bir incelik. Metin Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Yani Altınova'ya çok şey kattı. Birlik, beraberlik. Onun için çok minnettarım kendisine.